Armatür kasası için kırmızı, mavi, siyah veya kişiye özel renk seçeneği. altmış santimetreden üç yüz santimetreye kadar, istenilen ölçülerde tek parça özel üretim. Yarı opak ön cam ile, göz almayan ve homojen ışık dağılımı. Sıva üstü askı teli ve aparatları ile ayarlanabilen sarkıtma yüksekliği. Dekoratif ve mimari aydınlatmalar için tamamen yerli üretim. Soğuk beyaz, gün ışığı veya sıcak beyaz ışık rengi seçenekleri. Avrupa menşeli Tridonic marka L E D sürücü ile uzun yıllar sorunsuz çalışma. Yüksek lümenli Samsung L E D ile elli bin saat çalışma ömrü. Ofisler, mağazalar ve çalışma alanları için dekoratif L E D aydınlatma.